Merhabalar değerli dostlar. Regal Raptor aracımızdayız. Aracımızın şarjı azaldı. Gördüğünüz gibi şu anda 70 gösteriyor ama tabi yola çıktığımız zaman bu 70 maalesef ki değişiyor. Şöyle hemen kalorifer açtığımız zaman görüyorsunuz. 68'e düştü şu anda. Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle daha iyi belli oluyor. Şu anda 68-69 gösteriyor ama tabi elektrik yükten çıkınca gördüğünüz gibi hemen değişiyor. Yani şu anda şarja takacağız. Çünkü aracımızın çekişi bayağı bir düştü. Yolda giderken zaten kendisini belli ediyor. Bayağı bir hızı yavaşlıyor. Regal Raptor aracımızın gördüğünüz gibi böyle bir şarj aleti var. Bu normalde bu şekilde. Gördüğünüz gibi şunu elektriğe takacağız. Burada da böyle bir koltuğun hemen altında aracımızın şarj kablosunu buraya takıyoruz, fişini. Burada da böyle bir sigortamız var. Sigortamızı ister indiririz ister kaldırırız, fark etmez. Hemen şöyle mutfaktan gördüğünüz gibi bir tane kablo çektim. Şöyle duvarın kenarından böyle aşağı doğru iniyor. Böyle kapımızı açalım. Fişimizi burada takacağız. Fişimizin diğer ucu evin içinde mutfağa gidiyor. Kapımızı da kapatalım. Anahtarımızı da alalım. Şarjımızı bağladık. Kablomuzu taktık. Kapımızı kapatıyoruz. Kilitleyeceğiz kapımızı. Gördüğünüz gibi kilitledik. Kablomuz da böyle mutfağa doğru gidiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pimapene bir delik deldim. Onu oradan içeri verdim. Orada şimdi içeri gireceğim. Fişini takacağım. Aşağı yukarı 8 saat gibi sürede şarj olacak. Az önce gösterdiğim kablo gördüğünüz gibi şuradan şöyle. Şuraya bir matkapla delik deldim. Buradan kabloyu çıkarttım. Arabaya doğru gidiyor. Buradan da böyle kaloriferin arkasından buraya geliyor. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bunu taktığım zaman aşağıda şarjımız şu anda şarj etmeye aşağıdan başladı. Şimdi bir de gidip aşağıdan bakalım ışığımız yanıyor mu? Tekrar aracımızın yanına geldik. Kapımızı kilitlemiştik. Hemen şöyle bir açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarj aletimiz şarj etmeye başlamış. Bunun zaten fanı var, çalışıyor. Şarjımız dolduğu zaman bu ışıklardan bir tanesi yeşile dönecek. Yaklaşık olarak benim aracım 7,5 saat gibi bir sürede şarj oluyor tahminime göre. Yani daha önceki şarj tecrübelerimden öyle söyleyebilirim. Yalnız işte aracımızı şarj ederken dikkat edeceğiz. Aracımızın şarjını tabii ki çok tam boşaltmayacağız ama aracımız yavaşlamaya başladığı zaman zaten şarj olma zamanı geldiğini kendisi belli ediyor. Ondan sonra şarjımızı takıyoruz.
Dolduktan sonra da çok fazla bekletmeyeceğiz. Zaten bu kendisi yeşile dönüyor. Otomatik olarak kesiyor ama gene ne kadar da olursa olsun zamanı yani bu yeşile döndükten sonra en kısa sürede çıkartmakta fayda var. Hani bunu takılı bırakmak çok yararlı değil. Şu anda bizim saatimiz 6 civarında. Yani ben bunu 7 saat sonra gece 1-2 gibi çıkartacağım arkadaşlar. Zaten şarjı da dolmuş olacak. Ben gelip buradan çıkartmayacağım ama yukarıda evden buzdolabının oradan zaten fişini takmıştım. Oradan aynı yerden çıkartacağım. Şarj süresine dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü bu aletlerin maalesef ki bataryaları birazcık sıkıntılı. Yani jel akü bunlar. Çok uzun süre akü şarjda durursa şişebilir. Az önce dediğimiz gibi bizim şarj ünitemizin kesicisi var. Kendisi kesiyor ama ne kadar olmasa da çok fazla da güvenmemek lazım. Arada sık sık şarjımızı kontrol edeceğiz. Bu kırmızı yeşile döndüğü zaman bunu gelip çıkartacağız. Arkadaşlar şunu da hatırlatalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Regal Raptor hakkında da merak ettiğiniz şeyler varsa onları da yazabilirsiniz yorumlara. Oradan size elimizden geldiğince dönmeye çalışırız. Bu araca benzer araçlarınız da varsa, eğer Ümraniye tarafındaysanız onları da beraber inceleyebiliriz. YouTube kanalımıza videomuzu da atabiliriz. Merak eden insanlara da oradan meraklarını gidermiş oluruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.